İsmim Zehra Gedik, otuz dört yaşındayım. dört yıllık evliyim. Bir kızım var iki buçuk yaşında. Eyüpsultan'da ikamet ediyorum. Coğrafya öğretmeniyim. yedi yıl öğretmenlik yaptım. Sonrasında çocuğum doğduğu için ona vakit ayırmak e, maksadıyla çalışma hayatıma ara verdim. ESMEK'le sosyal medya aracılığıyla tanıştım. Belediyemizin kurslarını gördüm. Sayfalarını inceledim. Yaptığı çalışmalar ilgimi çekti. Özellikle benim gittiğim sepet örücülüğü kursu benim ilgimi çektiği için bu kursta eğitim aldım. İki buçuk aylık bir kurstan sonra ürünlerimi yapmaya başladım. Ortaya bayağı bir ürün çıktıktan sonra da biraz aile ekonomisine katkıda bulunmak için satışını yapmaya başladım. Sosyal medya, Instagram adresim var. Ayrı olarak belediyemizin yine satış mağazaları yardımcı oluyor bu konuda. Evden ürünlerimi yapıp e, müsait olduğum bir zaman diliminde topluca getirip burada satışını yapabiliyorum. Yani ürünlerimi burada sergiliyorum. E, burası zaten Eyüpsultan e, turistlerin uğrak bölgesi. E, hani bir şekilde çok fazla insana hem Instagram üzerinden hem de burada e, konum lokasyon olarak da çok fazla kişiye ulaştığımız için satışlarımız güzel oluyor. Bize bu fırsatı sunduğu için Deniz Köken Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Evli ve çocuklu bayanlar genellikle cesaret edemiyor ama e, evde oturup kendilerini e, hani kapatmasınlar. Çok güzel kurslarımız var. Ücretsiz oluyor üstelik ve çok sıcak bir aile ortamı var. Orada gelip kendilerini geliştirip ürünlerini ortaya çıkartıp e, bu tarz yerlerde satışlarını yaparlarsa hem biraz kendilerine katkısı olur, hem ev ekonomisine katkısı olur. Hani evde oturmasınlar yani.